Herkese selamlar. Dünya Kupası ikinci hafta sizlerle birlikteyiz. Dünya Kupası ikinci nüshada diyebiliriz. İlk gruplar artık yavaş yavaş belli oluyor. Hollanda, Senegal, İngiltere, Amerika çıkan takımlar Hollanda ile Amerika eşleşti. İngiltere ile de Senegal eşleşti. Hemen aklımıza gelmişken konuşalım. Göztepe maçında olan olaylar. Göztepe-Altay maçında olan olaylar. Evet, bunu söylemeden konuşamayız bunu. Josef de Souza'nın olayında Josef de Souza demişti. Hani bak bunu olaylar daha da büyüyecek demişti. Josef de Souza olayında zaten benim tanıdığım aklı başında kimse yani Josef de Souza'ya niye ceza verildi, verilmeliydi falan dememişti. Ama şurada bir tane olay var. Ben <clears throat> bunu hep söyleyeceğim. Türkiye'deki en büyük hata şudur. Başına futbol getirmeyin kardeşim. Terör. Bak terör, şiddet. Başına biz futbol getiriyoruz. Futbolda terör, futbolda şiddet. Hemen hafifletici sebepler giriyor. Hani bir karikatür vardı ya, hafifletici sepetler gibi. Onun gibi bir durum yani. Olmaz. Yani bugün tribünde bir şey, git bir adama saldır et, hep kurtarıyorsun. Mesela hemen şunu soracağız değil mi? Ankaragücü maçında sahaya girene ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Şimdi mesela bu elinde o sopayla vuran adam öldürmeye teşebbüsten hapse atılıp oradan yargılanacak. Deniyor ki işte o yaralanmaya çevrilir, dışarıda kalır. Olmaz. Bak iki tane konu var. Ben hep söylüyorum. Sahaya indiğin an hapis cezası olacak. İki, ya da şunu yapacaksın. Sahaya indin mi abicim? Bir taraftar sahaya indi mi? 1 milyon lira. 1 milyon TL. Hemen o para artı bir sene hapis tabii ki. Bizim halk ondan anlar. Utanç verici durumlar bunlar elbette. Bunların çözümü de sevgili Ergin Aslan dediği gibi otokontrol yoksa yasayla çözümlenir. Türkiye'de yeteri kadar yasa var. O zaman yasaları uygulamak gerekiyor. Bunu bir kez daha belirtelim. Bir de şunu da geçelim artık. Bir olay oluyor mesela. Bir takımın taraftarı diyelim o. Bu o camiaya şey yapılamaz. Ne derler? Mal edilemez. Yani niye mal edilemesin kardeşim? Yapılmış işte. Biz böyle diye diye bin tane olay oldu. Bir de en hasta olduğum konu şu. Ben şimdi anlatayım, diyeyim ki şu statta da şu olmuştu. Hemen başlıyorlar. Niye diğerlerini söylemiyorsun? Ya kardeşim her statta oldu bugün Türkiye'de. Olmadığı stat yok bu olayların. Dolayısıyla hemen savunmaya geçmeyin. Savunmaya geçiyorsanız da bir psikiyatra falan gidin. Çocukluğunuza bir baksınlar. Freudian bir durum var. Bu kadar savunmaya geçmeyin. Siz savunduğunuz için o kulüpler şampiyon falan da olmuyor. Kötü bir şey varsa kötüdür. Kim yaptıysa o yapmıştır. Siz onun yerine camiaya mal olmasın. Ya siz onu bir geçin. Neyse, çok yükselmeye gerek yok bu konuda. Biz Dünya Kupası'na <laughs> geri dönelim yumuşak yumuşak.
Tekrar söyleyelim, dünyanın en kötü Dünya Kupası organizasyonu. Milli takımlar kapatılsın. İlk gruplarda evet İngiltere gruptan çıktı ki çok biliyorsunuz eleştiriliyor Southgate oynattığı, oynatmadığı oyuncularla. Mesela Rashford 3 gol atmış oldu böylece. Hatta maçı da çeviren adam. Çok güzel frikikten bir gol attı. Attığı golden sonra da bir gol sevinci vardı. Bir arkadaşı kanser olmuş, vefat etmiş falan. Onu anmak içinmiş. Şimdi Rashford'u yine yedek bırakır diyorlar. Yine standart 11'inle başlar. Valla Southgate'in elinde bu takım bence mundar oluyor, onu söyleyeyim. Harry Maguire ısrarı vesaire başına iş alacaklar. Ki Senegal maçı da öyle kolay olacak bir karşılaşma değil. Senegal'in biliyorsunuz stoperleri Koulibaly ile Diallo. Koulibaly zaten Chelsea'de. Diallo da Leipzig'te, o da Paris Saint-Germain'in oyuncusu. İyi takım. Kalede Mendy var Senegal'de. Bir de zaten Mane olsaymış hakikaten iş yapabilirlermiş. İngiltere, tekrar edelim, Dünya Kupası'nın aslında favorilerinden bir tanesi ama yürürlerse nereye kadar giderler bilmiyorum. Çünkü İngiltere Senegal'le oynadıktan sonra çok büyük bir ihtimalle değil, Fransa geliyor onlara bir sonraki turda. Bölüm sonu canavarı gibi çıkar. Aslında konuşulacak çok şey var. Mesela Hollanda. Dünya tarihinin en kötü Hollanda'sını izliyor olabiliriz. Hiçbir yıldızı yok. Hiçbir esprisi yok. Onlarda da ama Gakpo var. O da 23 yaşında ve çok büyük bir ihtimalle İngiltere'ye gidecek. PSV Eindhoven'ın oyuncusu. 1.90 küsurmuş boyu. Çocuk gayet iyi çıktı yani. Tebrik ederim bulanları ve oynatanları. Ama dünyanın en sıkıcı Hollanda'sı, bir yere giderler mi bilmiyorum. Amerika ile oynayacaklar. Bu arada Amerika'nın 11'ine bir bakın. Hepsi Avrupa'da büyük kulüplerde oynuyor. Sevgili Semih Durası bahsetmişti. Almanya'da ve büyük liglerde oynayan Amerikalılar İspanyol oyunculardan falan daha fazla vakit almışlar. Bir proje dahilinde geliyorlar. 2026'da Amerika çok daha iyi olacaktır. Amerika-İran maçı tabii ki epik maçlardan biriydi. Türk timeline'ının desteklediği bir takımın başarılı olma ihtimali yok. Hep birlikte dün İran'ı destekliyorduk. Ama şunu söyleyeyim, İran bizim kadar inanmamıştı ya da güçleri o kadardı. Tabii şunu da ekleyelim. Amerika fiziken çok kuvvetli bir takım. Yani İranlar da peşinde koş koş olmadı ama o 90+3'te o top kaleciyi de geçti. Girseydi, beraberlik olsaydı İran çıkacaktı. İran tabii sempati şampiyonu oldu. Onu da söyleyelim, o ilk maçtaki protestolarından sonra inşallah başlarına da bir şey gelmez diyelim. Ekvator elendi. Milli takımlar kapatılsın. Valencia geri döndü. <clears throat> O da 3 gol attı.
Ekvator aslında çok iyi bir takımdı bence. Özellikle sol bekleri Estupiñán'ı çok beğendim. Brighton'da oynuyor. Çok iyi mücadele ettiklerini düşünüyorum. Döndüler aslında ama hemen golü yemeleri 2-1 kaybetmelerine sebep oldu. Arjantin, ben tekrar edeyim söyleyeyim, yani bu kadar Arjantin'i destekliyorken biz bir şey olmaları çok zor gözüküyor. Meksika'yı geçtiler ama hala bir şey oynamıyorlar. Bir görüntü var, gördünüz mü bilmiyorum. Buenos Aires sokakları bomboş. Böyle gol olduğunda, Messi'nin golü olduğunda ortalık yıkılıyor. Şimdi Arjantin son maçta Polonya ile karşı karşıya geliyor. Yani o grupta her şey olabilir. Arjantin kazanırsa gruptan lider çıkar. Kaybederse gider, devam edemez. Çok enteresan bir kafa. Çıkarsa da çok büyük bir ihtimalle Danimarka ile oynayacak Arjantin. Onu geçerse Hollanda. Yani Arjantin eğer bu gruptan lider çıkarsa, Danimarka'yı da geçerse Hollanda Amerika galibiyle oynuyor. Oradan bir yarı final yapabilir. Aslında bu yol iyi. Bunlar da önemli şeyler. İspanya benim hala çok beğendiğim takımlardan bir tanesi. Almanya karşısında kazanabilecekleri maçı berabere bitirdiler ama özellikle o Barcelona altyapısı ve tiki takaya dayalı takım bence başarılı bir takım. Keza Kanada'da Amerika ile birlikte benim beğendiğim takımlardan bir tanesi. Polonya, Arjantin. Polonya forvetler açısından en iyi takımlardan bir tanesi. Piontek, Arkadiusz Milik, Lewandowski, arkalarında Zielinski. Ama iyi savunma yapıyorlar. Şu ana kadar da gol yemediler. Arjantin maçı onların da kaderini belirleyecek ama ben gruptan çıkacaklarını düşünüyorum. Arabistan evet yendi Arjantin'i ama sonrasında kaybettiler. Ben Meksika'dan da puan alabileceğini düşünmüyorum Suudi Arabistan'ın. Fransa, Portekiz'le birlikte 2'de 2 yapan iki takımdan bir tanesi. Mbappe 3 gol 1 asist. Hemen söyleyelim. Daha önce de bunu söyledim. Mbappe futbolun Djokovic'idir. Yani rakamlarla herkesi geçecek. Pele'nin 3 Dünya Kupası var biliyorsunuz. Mbappe'nin bir tane var. En az 3 tane de Mbappe alacaktır diye düşünüyorum. Dünya Kupası Maradona'da 78'de var, oynamıyor. 86'da var. Aslında Dünya Kupası istatistiklerinde durumlar böyle. Almanya'nın ben çıkacağını düşünüyorum. İspanya ile birlikte bir sonraki gruptan. Almanya'da eğer tabii yine çıkamazsa hakikaten arka arkaya çok büyük başarısızlıklara imza atmış olacak. En karışık gruplardan biri Hırvatistan, Fas, Belçika. Tarihin en kötü Belçika'sı haline geldiler. Çok büyük beklentilerimiz vardı. Ben Fas'ı çok beğendiğimi söyleyebilirim. Hırvatistan'la birlikte bence çıkmayı hak ediyorlar. Onlar çıkacaktır. Brezilya grubuna gelirsek, Brezilya grubunda da Brezilya ile İsviçre'nin çıkacağını düşünüyorum. Brezilya özellikle Çeçe ile birlikte, Tete ya da Çeçe nasıl okuyorsanız, Avrupa'yı bir futbol oynuyorlar. Zaten hep Avrupa'daki oyuncuları. Ama Brezilya'da benim en çok dikkatimi çeken konu son 10 dakikalarında öyle bir pres yapıyor ki Brezilya. Rakipler nefes alamıyorlar. Yani o Brezilya'nın o presi hakikaten fizik olarak ne kadar kuvvetli olduklarını gösteriyor. Richarlison müthiş bir adam. Vinicius Junior fırsatını buldu mu ki attığı bir gol vardı. Yalan oldu bence o goldü. Onun yanı sıra orta sahalarına bakıyorsun. Daha Fabinho'yu falan kullanmıyor ki orada da oyuncu tercihleri eleştirilebilir. En son karşılaşmalarında İsviçre maçında mesela ilk yarıda ki yani Neymar'ın yerine Fred'i koymuştu. Hepimiz dedik ki ya olacak iş değil. Hemen onun yerine Rodrigo'yu aldı ve bir anda denklemi değiştirdi. Müthiş bir takım. Portekiz, yani onlar da çatır çatır gidiyorlar. Portekiz'de de Leao ne etti bilmiyorum Portekiz'in hocasına. Onu neden yedek bekletiyor bilmiyorum ama maçları çözecek olan William Carvalho ile Leao gibi gözüküyor. Gana benim en çok beğendiğim Afrika takımı. Özellikle o orta sahası onların Muhammed Kudüs, o da müthiş bir futbolcu Ajax'tan bu senenin yani daha doğrusu parlayan oyunculardan bir tanesi. Partey ile birlikte ki sadece Muhammed Kudüs'le Partey değil, Salis Abdül Samet, Thomas Partey ve Muhammed Kudüs üçlüsü. Bunlar çok iyi. Ayew kardeşler de Kore'nin işini bitirdiklerini söyleyebiliriz. Açıkçası Dünya Kupası hep söyleyeceğim, organizasyon olarak en kötüsü ama futbol olarak her zaman Dünya Kupası keyifli bir organizasyondur. Şu ana kadarki en büyük hayal kırıklıkları kimler derseniz ben Belçika'nın bu kadar kötü olacağını düşünmüyordum açık konuşmak gerekirse. Almanya hala soru işareti, elenirlerse benim için şey olur. Hollanda çok kötü. Onu net olarak söyleyelim. Amerika'nın, Kanada'nın bence oynadığı pozitif futbol, Avustralya'nın çıkma ihtimali, bunlar güzel sürprizler. Özellikle Fas'ın oynadığı oyun, Gana'yı tekrar edeyim çok beğendim. Yani dünyanın en iyi oyuncuları aslında bu Afrika takımlarında ama takım olamıyorlar. Hemen söyleyelim, Senegal bir önceki Dünya Kupası'nda da sanıyorum pas geçip çıkmışlardı. Yine son 16'ya çıktılar. Çok büyük bir başarı. Senegal Afrika Kupası'nda, Uluslar Kupası'nda bir şampiyonluk, bir ikincilik aldı. Yani bir istikrarı var Senegal'in. Onu da belirtelim. Ama hala Brezilya ile Fransa çok kuvvetli geliyorlar. Onu da belirtelim. Şenol Güneş'in basın toplantısı vardı. Oradan anladığımız ciddi bir temizlik yapacak Şenol Hoca. Rozier'e oradan fırçayı çaktı. Kendini toparlı yoksa gidersin dedi. Dele Alli'ye söylediği çok önemli değil mi ya? Çok da haklı yani. Sen bu Dünya Kupası'nda nasıl Beşiktaş'ta İstanbulspor'la hazırlık maçında oynarsın abi? Niye orada değilsin? Niye kendine bunu dert edinmiyorsun dedi. Hocam çok parası var o yüzden dert edinmiyor olabilir diye düşünüyorum ben kendi adıma. Bazı oyuncuları düşünmediğinden bahsetti.
Gelecek olan oyuncular olacak ama ben Şenol Güneş'in bu sezon bir yapılanmaya gideceğini, bu sezon büyük bir ihtimalle kupayı alacaklarını düşünüyorum. Ancak hala şampiyonluk umudunun da bittiğini söylemeyelim. Fenerbahçe ile ilgili de şunu söyleyelim. Fenerbahçe'de kesilen cezalar, para cezalarından toplanan parayla Mardin'in köylerindeki okullara çocukların ihtiyaçlarını aldılar. Bu tür şeyler çok güzel oluyor. Bunların reklamları yapılsın. Bütün kulüpler bunların etrafında yarışsın demekte fayda var. Yine kampanya vardı biliyorsunuz. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne mesaj atın diye Fenerbahçe bir kampanya yapmıştı. Bütün bunlar 100. yılında Cumhuriyetimizin, hepsi Atatürk'ün izinde, hepsi Cumhuriyetimizin takımları. Bu tür yarışlar yapmaları bence hepimizi gururlandırıyor. Fenerbahçe Beko çok iyi gidiyor. Aynı hafta hem Galatasaray hem Beşiktaş'ı da ligde yenmeyi de başardılar. Aynı zamanda da Euroleague'de de hani sadece bir Barcelona mağlubiyetleri var. Gerçi Wilbekin sakatlandı ki tartışılır, hani Galatasaray maçında onu belki son dakikalarda oynatmamalı mıydı ama Itoudis'in de özellikle o Göksen'inle olan şeyinden sonra, diyaloğundan sonra Fenerbahçe bayağı kişiselleştirdi o maçı ve kazandı. Orada iyi bir şey de var. Ali Koç taraftarların arasında izliyor ve fotoğraf çektiriyor. Hani bunlar güzel şeyler, güzel şeylerden de bahsetmekte fayda var. Bizi izleme nezaketinde bulunduğunuz için hepinize çok teşekkür ederiz. Görüşünceye dek esen kalın.